Kan Çiçekleri'nde muhteşem bir haftayı geride bıraktık. Sizler de Kan Çiçekleri dizisini severek takip edenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterin. Peki yeni bölümde neler yaşanacak? Kan Çiçekleri dizisinin konusu neydi diye soranlar için tabii ki de arkadaşlar Kan Çiçekleri dizisi biliyorsunuz kan davasıyla başlayan bir aşktı ve Dilan ve Baran aşkı önümüzdeki bölümlerde nasıl olacak soruları sizlerden de çokça geliyor. Dediğim gibi arkadaşlar dizimiz önümüzdeki sezon devam kararı aldı biliyorsunuz. Muhteşem bir dizi Kan Çiçekleri kan davasından doğan bir aşktı biliyorsunuz ve önümüzdeki sezonda da bizlere ekranları kilitlemeye devam edecek. Sizler de Dilan ve Baran hiç ayrılmasın İsteyenler videoyu beğenirim, sayımızı gösteririm. Sizler de Kan Çiçekleri dizisinde en beğendiğiniz karakteri yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. Dizimize ait detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.